Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. yirmi üç kademe atlattım otuz taşlarla ve bir, bir sürü kupa kastım. Ne kadar kastım bir hesaplayalım. Hmm, bakıyorum. Tam tamına beş yüze yakın bir civarda kastık. Yani dört yüz elli yedi kupa kastık. Artı yirmi üç kademe atladım. Ve o yirmi üç kademeden de Panda Nita'yı almayı düşünüyorum. Hemen ilk önce kupayı açalım. yirmi beş tane kime verelim? Primo. Savaş kutusu. Jesse. Güzel. Şimdi kesin ücretsiz bir kostüm gelecek. Bakalım ücretsiz kostümümüz geldi. Alalım kırmızı ejderha Jesse'mizi. Çok hoş ya, çok seviyorum. elli lira. Primo. Hatta Jesse'yi verelim. Büyük kutu. Jackie. Güzel. Beğendim yani. Jackie çıktı. Birinci süper enderimiz. Bu hesapta ilk süper enderimiz. Hem de daha yani şeyleri açmadım. Brawl Pass'ı. Yine Jesse'ye verdim. Şimdi büyük kutu açıyorum. Çıkmadı. elli lira. Gelmedi. Mega geliyor. yedi yaz. altı yazmadı ki. Ben yedi yazmasını bekliyorum arkadaşlar. Yine Jesse'ye vereceğim. Full Jesse'ye vereceğim. Hızlı hızlı açıyorum. Geldi mi? otuz taş oldu. İnşaatçı Jackie dükkana geldiyse almayacağım. Zaten yokmuş da. Panda Nita var. Rock Yıldızı koltuğu var. Bandita Shelly var. Ben Panda Nita'yı almak istiyorum. Çünkü hiçbir hesabımda Panda Nita yok. Aldım yani. Güzel kastım ama eskiden de vardı yani. Yani yeni açtım dediğim daha yeni bulabildim bu hesabı. Supercell I D'den buldum. Şimdi bir mega kutu açalım. altı yazdı. altı yazdı. Ne geliyor? Yorumlara yazın ne geliyor? Doğru bilene kalp atacağım. Açıyorum. Açtım. Poco ya. Kaçıncı enderimiz? dört. Bitti. Savaş kutusu. Büyük kutu.
on elmas. on üç elmasımız oldu. Uf, bayağı iyi. Çok güzel veriyor yani. Ha, aga be, vermedi. Ha, bir tane ücretsiz kutumuz var. Belki verir. Ee, şimdi bir yükseltmeyi deneyelim. Altı oldu şeyle. Nita ile de oynayacağım. Madem aldık oynayalım. Oo, Jesse bayağı yükselecek. beş oldu. Primo galiba bir seviye atladı. Barley bayağı yükseldi. beş oldu. üç, dört, dört. Güzel. Şey ikimiz de yeni çıkmıştı. Bu da dört oldu. Çok güzel yani. Hesabımızın durumu bu. Evet, Panda Nita ile oynayalım. Sevimli ya. Ayısı falan çok sevimli. Bu arada Nita'nın kolyesi bakın burada mavi, burada altın sarısı. Hemen tek hesaplaşma girelim Nita ile. Kazanamazsak da bir şey olmaz. İlk önce yenelim animasyonuna bakacağım. Sonra kazanma animasyonuna. İlk önce yenilelim, gidip bir bul bulalım. Kardeşim beni öldürür müsün Jonas? Ya ama böyle olmaz. Primo beni öldür. Öldür beni. Beni öldür. Ya bak vuracağım. Kaçıncı oldurdu ya? Yine kupa aldım ben. Bu kaybetme animasyonu değil ki. Kimse öldürmüyor ya. Bir öldürün ya. Bir maç daha yapalım. Bir kere kaybedelim, bir kere kazanalım. Hmm, Rico, Rosa. Rosa bizi alır galiba. Rosa bizi al. Hadi. Hadi. Heh. Kaybettik. Ha. Çok güzel. Aynı. Zaten biliyordum otuz taşlık kostümden kaybetme animasyonu beklenilmez. Şimdi bir de kazanma animasyonu bakalım. Zaten o da aynıdır büyük ihtimalle. Direkt Barley'e koşalım, öldürelim onu. Barley'e yazık oldu kardeşim, kusura bakma. Jesse sana da yazık oldu. Ama bana da yazık olacak. Ha olmadı. Ha. Ha ha ha.
Ay ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Aa. Hayırdır lan, ben Panda Nita'yım. Ama sen beni aldın abiciğim. Aa, alamadı. Neyse, en azından kazandık. Artı yedi kupamızı da aldık. Yani kaybettiğimizi geri aldık. Arkadaşlar sekiz yüz altmış üç kupa olduk. Brawl Pass'taki Brawl Pass'ta bayağı bir ilerledik. Görevlerim hepsini bitirdim. Dermişim. Hepsi normalde de bitikti zaten. otuz taş aldım. Ha. Bayağı bir taş harcadım. Ve yani karakterler bunlar. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jackie. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.